Haluk Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun çocuklar.
Uzun zamandır görüşmüyorduk, görmüyorduk sizi de özlemişiz. Neler yapıyorsunuz efendim?
Evet, işte burada beni kızımla yakaladınız. Kahve içiyorduk. Uzun zamandır çocuk hiçbir yere çıkmıyor.
Hı hı.
Aslında kalabalık ortamlara getirmiyorum ama içeriye baktım sakindi diye bir kahve içtik.
Evet.
Vallahi sizin gibi işsiziz biz de. 12-13 aydır.
Hı hı.
Yakında açılmasını bekliyoruz.
Hı hı. Bunun dışında nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Sosyal sorun projeleriniz Ahbap devam ediyor zaten.
Albüm önümüzdeki hafta değil, ondan sonraki hafta 15 şarkılık albüm piyasada.
Hı hı. Yeni şarkılardan mı oluşacak yoksa coverlar?
Yok, annemin vasiyeti üzerine, hani ben vasiyet edindim bir cümlesinden yola çıktım.
Hı hı.
Annemin sevdiği türküleri bir albüme koydum ve güzel olduğuna inanıyorum.
Hı hı. Çok iyi. Hangi türküler olacak? Bir iki tane sürpriz verirseniz bize de söylerseniz.
Sürpriz olsun ya.
Sürprizi hepsi olsun da bir iki tane evet.
Ama çok güzel. Hani yani şu, o zaman anlamı kalmaz. Şöyle yapalım. Yani daha önce hiç duyulmamış türküler de var. Hani işlenmemiş türküler de var. Çünkü o onun döneminden böyle, onun henüz gelin gideceği dönemden türküler var.
Hı hı.
Onun sevdiği türküler. Bir de popüler türkü ama bir de benim cover'ımla ama kimlerle çalıştık söyleyebilirim. Düetlerde sevgili Cem Adrian, sevgili Hayko Cepkin, sevgili Melek Mosso, sevgili Ceylan Ertem ve sevgili Oğuz Aksaç bu türkülerde düet yaptılar bana.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Onu söyleyeyim.
Ahbap da çok iyi devam ediyor. Yine sosyal medyada bayağı güçlüsünüz siz de.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
Yani elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Tabii ülkenin koşulları, dünyanın koşulları iyi bir gelecek bırakmaya çok zor şartlar. Ama Ahbap olarak biz küçücük de olsa mutluluklar dağıtabiliyorsak, farkındalık yaratabiliyorsak o da bizim için çok güzel.
Kesinlikle. Aslında bu iyi niyetinizi suistimal edenler de var. Dolandırıcılar da çok biliyorsunuz. Hani yardım talep edip aslında gerçekten de yardıma ihtiyacı olmayanlar da var. Neler söylemek istersiniz onlarla ilgili de?
Sosyal medyada bu kirlilik var. Bu kirliliği olmasın diye biz çok iyi araştırma ekibi kurduk. Maalesef sosyal medyada zengin olmak çok kolay.
Hı
Biz bunun bir sosyal deneyini yaptık ve tanıdık bir kişinin fotoğrafını koyup ekipçe hazırladık bunu tabii. Altına da bir çocuğum aç, mama istiyorum, para istiyorum dedirttik.
hı. Hı.
Bir baktık ki o gün bayağı bir para geldi. Sonradan bunu açıkladık. İşte insanların araştırması lazım ve iyi araştırması lazım bunların.
Kesinlikle.
Bizler Ahbap olarak en sağlıklısını, en iyisini araştırmaya çalışıyoruz.
Aynen. Peki efendim, müzik dünyasında yıllarca hep damga vurdunuz. Haluk Levent kimleri dinliyor bu son dönemde?
Vallahi çok şey bir soru oldu bu.
Enteresan bir soru oldu. Çünkü gece gündüz şu sıralar türkü dinliyorum ya.
Hı hı.
Neşet dinliyorum, Neşet Ertaş dinliyorum, Mahsuni dinliyorum. Biraz kendimi beslediğim dönemler olabilir bu. Eski işte albümler dinliyorum, Livaneli dinliyorum. Daha böyle bu bunalımlı günlerde, bu karantina günlerinde kendimizi böyle tedavi ediyoruz türkülerle.
Evet, içimize kapandık diyebiliriz aslında.
Evet, türkülerle tedavi ediyoruz diyebiliriz.
Tamam, peki çok teşekkürler. Tutmuyorum daha fazla sizi.
Çocuklar ben böyle hani ayaklarıma doğru çekmeyin, çekme oğlum.
<laughs>
Evden çıktım ya, yapmayın.
Fotoğraf alacağım.
Abi yakışıklısın abi, sıkıntı yok.
Yapmayın ama öyle yapma. Ne olur evden çıktım ya, yapmayın.
Radar bir çıksana.
Radar çık.
Yapmayın çocuklar.
Abi çok yakışıklısın.
Teşekkürler abi.
Peki hadi görüşürüz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.